Adım Nilgün Zengin. Ee, kaç zamandır saçlarımda dökülmeler vardı ama bir türlü e, doktora gelmemiştim. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine birden ani bir kararla Aralık ayında e, Cihan Hastanesi'ne geldim. Reşat Hoca'yı çok methettiler. Geldim, görüştüm, hemen yaparız dediler ve birden o kadar ani bir kararla tamam dedim ve bana o kadar kısa bir zamanda gün verildi ki ben de şaşırdım. Geldim, ameliyathaneye yattım. Çıkış yapamadım ama sonradan da çok memnun kaldım. E, tabii biraz acılı süreç geçti, acılı sürecim oldu ama e, sonrasında çok faydasını gördüm ve altı ay bitti, yedinci aydan gidiyorum. E, şu an saçlarımda çok güzel gürleşmeler var, çıkmalar var ve beyazlarımın renkleri çok güzel oldu ve boya yapmadım. Şu an çok memnunum. İyi ki varlar ve Açelya Hanım, e, sizin adınız? Açelya Hanım, Reşat Hoca, öbür bütün e, asistanlar hepsi çok güzel ilgilendiler. Çok memnunum, çok teşekkür ederim. İyi ki varlar ve iyi ki yaptırmışım.